Evet, İ D E F iki bin yirmi üçteki yolculuğum sürüyor ve Meteksan Savunma Dış e, İhracat Bölüm e, Müdürü, öyle diyeceğim. Sayın Ödül Öden, Uluslararası Satış Yöneticisi Ödül Öden.
Uluslararası Satış Yöneticisi Ödül Öden. Ödül Öden. Evet.
E, nasılsınız öncelikle?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Yoğun bir gün.
Çok yoğun. Yani e, yoğunluk aslında dün öğleden sonra başladı.
Evet.
Bugün de devam ediyor. Yoğun olması sadece bizim için değil, ülkemiz için de tabii son derece önemli bir durum.
Morali yükseltiyor değil mi?
Morali yükseltiyor çünkü gördüğümüz şu, sadece yakın coğrafyalardan değil, Uzak Doğu Asya'dan Güney Amerika'sına varıncaya kadar birçok coğrafyadan çok önemli komutanlar, çok önemli heyetler ve delegasyonlar bizleri ziyarete gelip yüksek teknolojili ürünlerimizle tanıştır- tanışıyorlar. Biz de elimizden geldiğince bu yüksek teknolojili ürünlerimizi onlara anlatmaya çalışıyoruz.
O zaman bir farkındalık doğmuş vaziyette Türk savunması.
Kesinlikle doğdu. Ben e, e, uluslararası satışla ilgilendiğim için özellikle gittiğimiz ülkelerde de bununla karşılaşıyoruz. Türkiye'ye özellikle savunma sanayi alanında son derece yoğun ilgi gösteriyorlar.
Peki o zaman Meteksan Savunma'nın uluslararası düzeye sürdüğü ürünler üzerinde konuşalım.
Elbette aslında belki şöyle yapabiliriz. Biz her İDEF'te e, genelde yeni ürünlerimizi gösterip lanse etmeyi seviyoruz.
Güzel. Güzel.
Onun için bugün göstereceğim birçok ürünler ilk kez bu İDEF'te lanse edilen ürünler olacak.
O zaman yolculuğa çıkalım.
Çıkalım.
Hadi çıkalım. Nereye doğru gidiyoruz?
Ee, isterseniz Mert e, sistemimizden başlayalım. Re, Mert, e, reaktif bir e, karıştırıcıdır bu sistem.
Mert. Ha evet, elektronik savaşın en önemli.
E, elektronik, elektronik harp ürünüdür. E, bu ürün hem G S M, hem G N S S, hem V H F, U H F gibi bantları e, karıştırıyor ama bunun en önemli özelliği karıştırmadan önce şu. Önce düşman frekansını dinleyip belirliyor.
Ha.
Sonra belirlediği frekansı baskılıyor. Dolayısıyla bizim dost unsurlar arası iletişimde hiçbir kopukluk yaşanmıyor. Dolayısıyla hibrit bir sistem hem aktif jammer olarak hem reaktif jammer olarak kullanılabilmeye olanak sağlıyor.
Dost, dostu etkilememesi çok büyük bir dijital üstünlük.
Kesinlik, kesinlikle bu sayede bizim iç iletişimimiz devam ederken düşman iletişimimizi baskılamış oluyoruz.
Ee, bu gördüğüm kadarıyla son derece gelişmiş bir şey. Şu anda Türkiye Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde yok galiba.
Ee, envanterine giriyor.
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 Hayırlı uğurlu olsun.
Ee, Bunun e, daha modüler, tek asker tarafından taşınabilir versiyonu.
Bu da yine elektronik harbin bir parçası anladığım kadarıyla.
E, evet. Tek asker tarafından kolaylıkla taşınabilecek yirmi kilogram ağırlığa sahip bir e, taşınabilir karıştırıcı sistem olarak nitelendirebiliriz. Bu da yine aynı şekilde reaktif bir karıştırıcıdır.
Evet.
E, dolayısıyla bizim iç iletişimimizi engellemeden karşı tarafı baskılamaya.
Şimdi ka- karıştırıcı derken mesela karşı taraf bize drone yolladı diyelim. Onu da karıştırıyor mu G P S'ini?
Şöyle e, özellikle e, yani bu Mert için konuşacak olursak Mert G S M yani cep telefonu şebekeleri, G N S S e, şebekeleri, e, aynı zamanda telsiz e, kullanılan radyo frekansları içeren V H F, U H F frekanslarını baskılar.
Evet. Ha.
Bu ise e, radyo frekansları olan V H F, U H F üzerinde etkin e, olup e, ikisinin frekans bant genişlikleri birbirlerinden farklı.
Peki devam edelim o zaman.
E, Seymen e, geçen İDEF'ten belki ha-, hatırlayacağınız bir üründür.
Hatırlayacağım.
Çünkü geçen İDEF'te bunun kontratı e, imzalanmıştı.
Hatırladım.
Çalışmalara da başladık bu konuda. Bu da hem e, G N S S sistemi kullanan tüm platformlar. Bu gemi olabilir, İHA olabilir, insansız karacı aracı olabilir, insansız deniz aracı olabilir. Bunların G N S S'lerini hem e, baskılıyor hem de şaşırtıyor. Yani hem jam ediyor hem spoof ediyor.
Esasında e, çok ana bir sistem. Yani günümüz...
Evet. E, özellikle kritik tesis güvenliğinde bizim böyle şemsiye olarak nitelendirebileceğimiz tam üç yüz altmış derecelik tam bir koruma sağlıyor.
Evet, bravo. Müthiş. Devam ediyoruz herhalde.
Ee, isterseniz e, oraya geçmeden şu, bu yeni lansmanını yaptığımız aesa radar.
A S A.
A E S A'nın açılımı aslında e, Active Electronic Scanned Array Radar olarak geçiyor. M-, mimo teknolojisi kullanılıyor bu e, radarda. Bu e, mekanik olarak hareket etmiyor. Sabit bir radar ama elevation beam width'i doksan derece.
Sabit. Evet.
Bu nedenle, bu nedenle hem çok geniş bir kapsama alanı olanağı sunuyor bize.
Ha.
Havadaki mini, mikro, taktik ve kamikaze İHA'ların tespit ve takibini yapabildiği gibi aynı zamanda da kara veya eğer denize, deniz platformunda konuşlu ise deniz hedeflerini de aynı anda, e, tespitini, takibini yapabilen yüksek teknolojili bir radar ürünümüzdür. Bunu da ilk kez, e, bu İDEF'te görücüye çıkardık.
İnanılmaz bir radar. Ee, gerçekten özellikle deniz kuvvetlerinde çok faydalı olur.
Evet. E, şimdi bu radarı e, özellikle kara tarafında düşünecek olursak da konvoy korumada hemen bu ürüne geliyoruz.
Konvoy koruma büyük bir ihtiyaç. Özellikle drone savar sistemler genelde sabit olarak kaldığı zamanlarda biliyorsunuz e, kullanılmakta.
Evet.
Ama elbette ki bu sistemler hareket halinde de bir ihtiyaç hasıl oluyor. Çünkü evet, şimdi şöyle izah edeyim.
Buraya koyuyoruz.
aesa radarı bir öne, bir arkaya, bir sağa, bir sola koyuyoruz zırhlı aracın. üç yüz altmış derece tam koruma sağlıyor. Arkada eş yönlü antenlerimizle bir e, tehdit e, ve te, e, bu tehdidin tespiti yapılıp e, sınıflandırıldıktan sonra da baskılıyor, cem ediyor hedefi.
Cem ediyor. Orayı
Dolayısıyla e, şeye e, bizim konvoyumuza bu saldırı gerçekleşemiyor. Biliyorsunuz teröristler artık çok ucuz olan bu mini mikro İHA'ları çok kolaylıkla satın alıp çok basit şekilde bunu modifiye edebiliyorlar.
modifiye edebiliyorlar. Doğru.
Dolayısıyla e, özellikle konvoy saldırıları için son derece kritik bir sistem. Bunu da inşallah çok yakın zamanda ordumuza kazandıracağız.
Anti terör operasyonlar için olağanüstü bir kimlik taşı.
Kesinlikle veya V I P korumaları, Cumhurbaşkanlığı, ülke başkanları korumalarında da e, son derece önemli bir sistem.
V I P koruması tabii ki.
İsterseniz ulaklarla devam edelim.
Tabii şöyle geçelim. Şöyle geçelim. Şöyle geçelim. Pardon. Ulaklara geldik.
E, şu şekilde.
Evet.
E, ulakları zaten e, isterseniz şöyle bir tarihçesini özetleyerek başlayayım. Ar-Ge faaliyetlerine e, kendi öz kaynaklarımızla Ares, e, Ares'le bir ortaklık halinde iki bin on sekiz yılında başlamıştık. Bot tarafını Ares tersanesi e, yapmaktaydı. Zaten kendileri bu konuda son derece alanlarında uzman bir firma. E, biz de üzerindeki teknolojiler, hem haberleşme sistemleri, sonar, radar sistemleri olsun, e, bu sistemleri üzerine e, entegre ederek e, çok güzel bir işbirliğine imza attık. iki bin on sekizde başlayan Ar-Ge faaliyetleri başarılı bir şekilde iki bin yirmi yılında sonlandı ve biz bunu denize indirdik.
Biliyorum. Dün gibi hatırlıyorum onu.
Ve o denize indirdiğimizde testleri de başarıyla tamamladık.
Evet.
O da e, kendi firmamızdan daha önce ülkemiz adına bizi gururlandırdı açıkçası. Sonrasında da Türk Deniz Kuvvetleri'mizin bize verdiği direktifler doğrultusunda konfigürasyonda bir takım değişiklikler yaptık.
Değişiklikler yaptınız tabii.
Tabii ki de öncelikle bu platformların hizmet edeceği yer kendi e, ulusal sularımız.
Doğrudur.
Dolayısıyla bu nedenle e, şurada gördüğünüz büyük makette gördüğünüz e, versiyon talep edildi. Yani ön tarafında e, e, makinalı tüfek on iki nokta yedi milimetre, arka tarafta e, roketleri, lazer güdümlü roket sistemlerini barındıran son derece hızlı bir insansız deniz aracı platformu.
Bu e, Direkt olarak e, düşman hedefleri e, zaten baskılamak amacı.
Evet, yani hatırlarsanız, hatırlarsanız iki bin yirmide yaptığımız deniz testinde yaklaşık on beş knot süratle yaklaşık beş kilometredeki bir hedefi salvo atış, yani iki roket aynı anda ateşlemek suretiyle başarıyla e, vurmuştuk. E, buradan edindiğimiz e, tecrübelerle de yeni ulaq versiyonları geliştiriyoruz.
Menziller uzuyor mu bunda biraz?
Şimdi şu şekilde, aslında bu menzil konusu her deniz kuvvetlerinin, her sahil güvenliğin ihtiyaçlarına göre farklılık arz etmektedir.
Doğru, doğru.
Çünkü kimi e, Port Security Vessel adını verdiğimiz e, yakın sularda liman güvenliği e, yönünde kullanıyor.
Liman, limanı.
Kimisi biraz daha e, açık e, sularda, kimisi e, anti-submarine warfare dediğimiz, yani su altı harbine yönelik olarak denizaltıların tespitinde daha açık denizde kullanılan modellere ihtiyaç duyuyor. Kimisi de, bu da yeni versiyonlarımızdan birisi, S A R versiyonu, Search and Rescue.
Ha, evet.
Burada bir tethered drone var. Bu tethered drone'la geniş bir gözlem olanağı sağlıyor.
Bu keşif yapıyor, istihbarat yapıyor.
Keşif yapıyor. Ardından e, bir kurtarma gereksinimi olduğunda da botun sağında solunda beyaz renkli gördüğünüz life raftlar e, denize açılıp kurtarma operasyonları sağlanıyor. E, zannediyorum zaten kamikazelerle ilgili e, detaylı e, bilginiz lansman es- esnasında olduğu için onunla ilgili çok fazla bir e, bilgi e, vermeyeceğim. İsterseniz buradaki ürünlerle devam edelim.
Şöyle bir bakalım. Ee, şöyle bir bakalım. Buyurun çocuklar.
Şimdi helikopter engel tespit sistemi. Bu son derece e, yüksek teknolojili lazer tabanlı bir sistemdir. E, önceki yıllarda bunun büyük versiyonunu zaten biz e, bizim e, silahlı kuvvetlerimizin helikopterlerine entegre etmiştik. Testleri de başarıyla tamamlamıştık ama boyutu biraz büyüktü. Bize dediler ki bunun boyutunu biraz küçültebilir misiniz? Biz de e, bu burada ilk kez gösterdiğimiz gibi boyutu son derece küçük bir hale aldık. Bu sistem yaklaşık beş milimetre kalınlığında bir kabloyu yaklaşık bir kilometre mesafeden aktif lazer e, tarama e, e, özelliği sayesinde tespit edip bunu pilota uyarı olarak veriyor. Dolayısıyla kötü hava koşullarında, sisli havalarda özellikle tele çarparak gerçekleşen helikopter kazalarının önüne geçilmesini e, sağlıyor.
O kadar o kadar önemli bir konu ki e, geçmişte çok ciddi kazalar, çok şehitler verdik.
Evet, maalesef biz de şehitler verdik bu. Ee, dikkat ederseniz geliştirdiğimiz ürünlerin tamamı öncelikle silahlı kuvvetlerimizin e, can güvenliği.
Can güven.
Çünkü onlar bizim her şeyimiz o an.
Son olarak bunu alacağız galiba.
Evet.
Aslında son olarak bu değil. Bundan sonra önemli bir ürünümüz daha var. Yeni lansmanını yaptığımız arkadaki Retractable sonar. Onunla bitireceğiz. Şimdi Nazar, Nazar'ın da aslında lansmanı geçtiğimiz İDEF'te yapılmıştı. Şimdi biz aslında bu biliyorsunuz çok kanallı elektrooptik ve kızılötesi arayıcı başlığa sahip roketleri, füzeleri etkisiz hale getirmeye yönelik lazer tabanlı bir sistem. Kedi gözü efekti dediğimiz kamaştırma etkisine sahip.
Evet.
Bu kamaştırarak e, hedefi vurmak isteyen füzeler etkisiz hale getiriliyor. Bu deniz platformlarında da kullanılabildiği gibi aynı zamanda kara üzerinde de kritik tesis güvenliğinin korunması amacıyla kullanılabilen bir sistem. Bize verilen emir doğrultusunda da bunun daha kompakt, küçük bir halini geliştirmeye başlıyoruz. Önümüzdeki aylarda tahmin ediyorum iki bin yirmi altıda e, da bunun o kompakt versiyonunu sizlerle inşallah paylaşmış olacağız.
O zaman son yavaş yavaş gidelim çocuklar.
Son olarak
Pardon. Evet. Ha evet.
şimdi e, Retractable sonar, Yakamoz ürünü ailesi aslında burada bizim on yıllık bir bilgi birikimimiz ve tecrübemiz var. E, beş bin saatten fazla e, seyir tecrübesi var. Neyden bahsediyorum? Yakamoz, karina gövdeye monteli sonardan bahsediyorum. Bizde zaten bu tecrübeler hali hazırda mevcutta olan tecrübe. Ama e, özellikle e, yakın sularda, e, özellikle e, devriye botları için daha kompakt, daha ufak yapıda bir sonar ihtiyacı olduğunu gördük. Biz de bu konuda bu mevcut bilgi birikimimizi, on yıllık tecrübemizi, bunu boyutlarını küçülterek bu tip platformlara uygun hale getirdik. Dolayısıyla bu ismi Yakamoz Retractable Sonar diyoruz. R T, Yakamoz R T. Bu sonar hem insansız deniz araçlarımızda ulaq, evet, ulak'ta kullanılabiliyor olacak. Hem de aynı zamanda e, özellikle liman güvenliği sağlayan yakın ve sığ sularda seyir yapan hızlı e, devriye botlarında da kullanılmak üzere geliştirdik. Bir ihtiyaçtı. Biz o ihtiyacı görüp e, hemen e, kendimiz bu konuda bir e, aksiyon aldık açıkçası.
Sayın Öden, e, gördüğüm kadarıyla zaten çalışmalarınız e, personelin güvenliğini sağlamaya önceliği tanıyor.
Öncelikli o.
Ve bu robot sistemlerle gelişecek yirmi birinci yüzyıl savaş stratejileri açısından çok büyük bir önem taşıyan.
Aynen öyle. Doğru. Doğrudur. E, açıkçası bugün size anlattığım tüm ürünlerin çoğu, yani hemen hemen hepsi aslında e, yeni lanse ettiğimiz ürünler. Aslında Meteksan Savunma olarak birçok radar sistemi, birçok elektronik harp sistemi, aynı zamanda en yetkin olduğumuz alanlardan biri olan simülatörleri geliştiriyoruz. Bunu da söylemeden bitirmek istemiyorum röportajımızı. Simülatörlerde, yara savunma simülatöründe şu an dünya lideri konumuna geldik. Kendi şirketimizden önce Türkiye'mizin adını en üste taşıdığımız için mutluluk duyuyoruz. Ee, şu an beş ülke e, yara savunma simülatörümüzü kullanmaktadır. Bundan da büyük kıvanç duyuyoruz.
Çok çok teşekkür ediyorum Müdür Bey. Gerçekten başarıların devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Değerli dostlar, e, Meteksan Savunma gördüğünüz gibi elektronik alanda Türkiye'nin genç beyin gücü ve kararlılığıyla nereye doğru ilerlediğini göstermesi bakımından çok önemli. Hoşça kalın.